Sevgili izleyiciler, Beykoz Güncel Gazetesi'nden hepinize sevgiler ve saygılar. Efendim, seçime çok yaklaştık. Biz de Beykoz'da her gün bir mahallede oyunuzu kime vereceksiniz diye bir soru soracağız. Ve kırk beş mahallenin dokümanını, daha doğrusu görüntüsünü sizlere sunacağız. Bundan sonra her gün bir mahalledeyiz ve şu an Çavuşbaşı Çiftlik Mahallesi'ndeyiz. Vatandaşlarımıza soracağız. Bu seçimde oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı, Kemal Kılıçdaroğlu'na mı yoksa Muharrem İnce'ye mi vereceksiniz? Haydi başlayalım. Abi sen Çiftlik Mahallesi'nde mi oturuyorsun?
Evet.
Burada çalışıyorsun.
Evet, evet.
Peki seçime de az kaldı.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan sorduğunuz hata.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Seviyor musunuz?
Çok.
Neden oy veriyorsun abi?
Yaptıklarına bakın. Başkalarının yaptıklarına bakın. Neden diye bir şey yok. Recep Tayyip Erdoğan bir idoldür.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan'ı kıyaslamak Messi ile Emre Belözoğlu'nu kıyaslamak gibi bir şey. O da sol ayak, o da sol ayak. Yani baktığın zaman Kılıçdaroğlu'yla Tayyip Erdoğan nasıl, Recep Tayyip Erdoğan nasıl kıyaslıyorlar anlamak bile istemiyorum.
Evet. Tamam. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim abi.
Sağ olasın. Burada mı çalışıyorsun?
Evet.
Kaç yaşındasın?
otuz sekiz yaşındayım.
otuz sekiz. Oy kullanacaksınız.
Tabii ki.
Burada kullanıyorsunuz.
Burada.
Oyumuz kime?
AK Parti'ye.
AK Parti'ye.
Aynen.
Dört adaydan AK Parti'yi seçiyorsun.
Tabii.
Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen öyle.
Eyvallah. Sağ olasın. Beykoz'da röportajlarımızı devam ediyoruz. Çiftlik Mahallesi'ndeyiz.
Evet.
Hemen ilk röportajımıza başlıyoruz. Bakalım seçim nabzını tutabilecek miyiz?
Vallahi ben ona girmem abi ya.
Girmiyor musun?
Seçim işine girmem ben ya.
Evet. Kime oy vereceksin?
Ben AK Parti diyorum.
AK Parti diyorsun.
Evet.
Seçim işine girmiyorsun ama AK Parti diyorsun.
O seçimde öyle. AK Parti'ye gideceğim.
<laughs> Kolay gelsin. Sağ ol abi. Eyvallah, sağ ol.
Eyvallah, sağ olun.
Kolay gelsin. Yolundan ettik ama kusura bakma.
Sağ olun. Yok bir şey olmaz abi.
Kaç yaşındasın?
Sonunda yirmi dört abi.
O zaman oy kullanacaksın.
Olur, sıkıntı yok abi.
Evet. Kime vereceksin oyunu?
Vallahi ben daha düşünmedim yani.
Düşünmedin mi? Dört aday var.
Yok daha.
Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce. Bir de sonra Sinan Oğan var ama.
Yani A K P vermeyi düşünüyorum abi.
Ha, AK Parti'ye Recep Tayyip Erdoğan'a vereceksin.
Aynen. Aynen abi.
Eyvallah. Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol, sağ ol abi. Allah razı olsun.
Hava soğuk, çok fazla tutmayacağım. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Sadece isminiz?
Elif.
Elif Hanım.
Kızım.
Kızınız, kızınız da oy kullanacak mı?
Kullanıyor.
Siz de kullanacaksınız.
Evet.
Kime vereceksiniz oyunuzu?
Biz Kılıçdaroğlu'na veriyoruz.
O da mı Kılıçdaroğlu'na verecek?
Evet.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Maalesef. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Burada mı oturuyorsunuz? Çiftlik Mahallesi'nde.
Tokatköy'deyim ben.
Ha, Tokatköy'desin.
Ama burada buralarda evet.
Ha, burada çalışıyorsun. Peki. Çiftlik Mahallesi'ndeyiz. Soruyoruz. Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu. Oyunu kime vereceksin abi?
Tayyip Erdoğan tabii canım.
Tayyip Erdoğan'a vereceksin. Eyvallah.
İstikrara devam.
İstikrara devam. Kolay gelsin. Amca sen oyunu kime vereceksin?
He?
Oyunu kime vereceksin?
Reise vereceğim.
Reise <laughs> vereceksin.
Tabii.
Eyvallah, kolay.
Başka var mı verilecek yer yani?
Eyvallah. Tamam.
He?
Kolay gelsin.
En büyük.
Abiye de soralım, dur. Abi kolay gelsin.
Reis, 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 reis.
Reis mi?
Reis tabii, ondan başka.
Memleket neresi?
Rize.
Rize, eyvallah.
Ondan başka adam mı var?
Eyvallah. Kolay gelsin.
Evet, Çiftlik Mahallesi'nde devam ediyoruz. Burada mı oturuyorsunuz? Çiftlik Mahallesi'nde.
Evet, Çiftlik Mahallesi'nde.
Peki.
Evet.
Daha önce oyunuzu kime verdiniz?
AK Parti.
Şimdi yine değişmeyecek.
Niye değişmez? AK değişmez abi.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Çiftlik Mahallesi'nde abimiz de Recep Tayyip Erdoğan'a oy verecek.
Evet.
Eyvallah.
Aynen öyle abim benim.
Kolay gelsin abi. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Devam ediyoruz. Abi kolay gelsin. İyi misin abi?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çiftlik Mahallesi'nde mi oturuyorsun?
Yavuz Selim Mahallesi.
Yavuz Selim Mahallesi ama burada çalışıyorsun. Gidip geliyorsun buraya.
Evet.
Peki. Yavuz Selim de hemen üst taraf. Oraya da soracağız. Ama sana sorayım abi. Oyunu kime vereceksin?
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan'a veriyorsun.
Evet.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Teşekkürler. Nasıl, iyi misin abi?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyi Ramazanlar.
Siz nasılsınız? İyi Ramazanlar.
İftara az kaldı. Seçime de az kaldı. Oyumuzu kime kullanacağız?
Bende kalsa olmaz mı?
Yok, niye olsun abi ya? Fikrini söyleyeceksin.
AK Parti.
AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Recep Tayyip Erdoğan.
Eyvallah. İsim nedir?
Ali.
Ali Bey. Oy kullanacaksınız.
Tabii.
Kime vereceksiniz oyunuzu?
Kime vereceğim? Büyükşehir Belediye Başkanı'na vereceğim. Ekrem İmamoğlu.
Öyle mi?
Tabii.
He, ba- bakan şey başbakan Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağı için oraya ver.
Tabii tabii tabii.
Yani Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
Tabii.
Teşekkür ediyoruz abi, sağ olun.
Bir şey değil.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kimi arayacaksın?
Torunumu arıyorum. Peki. Gelecek.
Ama daha önce ben soru sorayım.
Hı.
Recep Tayyip Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Daha önce de Erdoğan'a mı verdik?
Evet.
Eyvallah. Kolay gelsin abi. Çok teşekkür ediyorum. Kaç yaşındayız abi?
yirmi yedi.
yirmi yedi. Tam böyle zamanı.
Aynen.
Oyunu kullanacaksın.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu?
Reisime kullanacağım.
Reise.
Aynen.
Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen Recep Tayyip Erdoğan.
Eyvallah. Sebep?
Sebep ondan başka lider tanımıyorum ben ya, öyle söyleyeyim.
Eyvallah. Memnunsun yani.
Memnunum aynen. Ayrıyetten de Kürdüm yani.
Çok teşekkür.
Ona göre.
<laughs> Eyvallah. Nerelisin?
Ağrılıyım ben.
Ağrılısın. Eyvallah kardeşim. Kolay gelsin.
Allah şükür, Allah başımızdan eksik etmesin reisi.
Eyvallah. Sağ olasın. Kardeşim kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür abi. Siz nasılsınız?
Çalışmaya devam.
Evet abi.
Tamam. Hemen soruyu soruyorum. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce'yi düşünüyorum abi ben.
Muharrem İnce'yi düşünüyorsun.
Evet abi.
Eyvallah. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Teşekkürler abi.
Evet.
Abi burada mı oturuyorsun?
Burada oturuyorum Çavuşbaşı'nda.
Ne iş yapıyorsun abi?
Emekliyim.
Emeklisin.
Evet.
Emekli abimiz Recep Tayyip Erdoğan'a mı Kılıçdaroğlu'na mı oy verecek? Yoksa Muharrem İnce'ye mi?
Şimdi bir selavat getirmek lazım. Değil mi?
Evet.
Niye? E adam gibi adam. Dik duran adam. E kim başka? Recep Tayyip Erdoğan. Başka var mı onun yanında yani? E, ona muhalif olabilecek ne Muharrem İnce'si, ne Kemal Kılıçdaroğlu, ne başka bir şeysi. Yapılan hizmet yıllardan beri zaten ortada, meydanda. Onun için yani Allah'tan korkmak lazım. Bu omuzlarda bir vebal var. O vebali de en güzel şekilde Cumhurbaşkanı'na, Cumhur İttifakı'na vererek yerine getireceğiz. Ben yani memnunum. Sonuna kadar memnunum. Beş tane evladım var, elinizden öper. Onun için e, onların istikbali için Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanımızı destekleyeceğiz. Sonuna kadar.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin abi.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
İftara az kaldı, seçime az kaldı.
Evet.
İftarlığı sormayacağız, seçimliği soruyoruz.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce. Kime oy vereceksin abla?
Vallahi şimdi şu an hiçbir şey diyemiyorum. Hayırlısı hakkımızda neyse.
Kararsız mısın?
Evet.
Daha önce kime oy verdin?
Daha önce AK Parti'ye.
AK Parti'ye verdim.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Abiye de soralım. Abi tanıyabilir miyiz?
Ayhan Kantar.
Peki Ayhan abi kime oy vereceksin?
Bu seçimde mi?
Recep Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce.
AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
AK Parti. AK Parti'ye verdim.
Evet.
Sebebi?
Yani sebebi e, vatanı bölmeyecek diye umut ediyorum yani en azından.
Evet.
Öyle kendimi teselli ediyorum yani.
Anladım. Eyvallah. Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Burada mı oturuyorsunuz Çiftlik Mahallesi'nde?
Burada, burada, burada olmaz olur mu?
Çoluk çocuk var mı? Kaç tane?
Ya biz Tayyipçiyiz. Bizim e, şeyimiz çok ya. Tayyip Baba Reis ne derse onu yapıyoruz biz. Bende beş tane var. Altı tane de torun var.
Hepsi oy kullanacak mı?
E, on on beş tanesi kullanacak yani.
Ha, on on beş tane oyunuz var. Hepsi hepsi Recep Tayyip Erdoğan mı diyorsunuz?
İnşallah. Reise.
Ha reise.
Reise. Başka siz yoksa şeyden mi? İYİ Parti'den misiniz siz?
Yok ya öyle bir şey söylemedik abi.
Ha.
Ne alakası var ya?
<laughs> Yok yani bizim reisimizden başka bir şey tanımıyoruz biz de.
Evet.
Allah'a çok şükür ne varsa reiste var yani. Ha bu P K K'lılara mı vereceğiz yani? Başka e, bir şey düşünebilir mi insanlar? Burası sağlam da Allah'a çok şükür. Aşağılar ne taraf nasıldır onu bilemeyiz yani.
Eyvallah.
Ama inşallah iyi olacak. Ben yüzde elli beş diyorum Allah'ın izniyle.
Ha şeyde de oranda da tahminde bulunuyorsun.
Tabii yüzde elli beş.
Eyvallah.
Yüzde elli beş.
Eyvallah. Kolay gelsin abi. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Sağ ol.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
İftara az kaldı.
Evet.
Ramazan da böyle başlarındayız artık. Yavaş yavaş ortalarına doğru gidiyoruz ama seçime de hızla gidiyoruz.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur.
Seçim olacak. Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu. Hangisine oy verecek?
Tayyip'ten başkasının hepsini göm denize.
Öyle düşünüyorsun.
Tabii, Tayyip'ten başkasını denize göm.
Evde kaç tane oy var abi?
Evde var, beş on tane var.
on tane.
Hepsi Tayyip'indir.
Hepsi Tayyip'in. Eyvallah. Kolay gelsin. Çok sağ ol.
Beni tanıyan tüm herkese de aynısını diyorum. Başkasına kaptırma. Tayyip'e.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet abi nasılsın?
Allah razı olsun.
İyi Ramazanlar.
Siz nasılsınız?
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun efendim.
Çiftlik Mahallesi'nde mi oturuyorsunuz?
Yok, e, bu şu ileride ışıklar geçince yukarıda oturuyorum.
Ha yani buraya hemen yakın.
Hı hı, aynen.
Eyvallah. Burada mı çalışıyorsun?
Burada çalışıyorum, nal burada.
Tamam. Seçimleri soruyoruz abi. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce. Hangisine oy vereceksin?
Vallahi ben Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
He, Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Devam diyorsun yani.
Aynen.
Eyvallah. Ablacığım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Torun mu kızınız mı?
Kızım daha torununa daha çok var.
Kızınız. Daha çok var diyorsunuz. Peki.
Evet.
Seçime de az kaldı.
Evet.
Hayırlı Ramazanlar.
Çok teşekkürler size de iyi Ramazanlar.
Recep Tayyip Erdoğan var, Kemal Kılıçdaroğlu var, Muharrem İnce var. Hangisine oy vereceksiniz?
Ya şimdi mübarek Ramazan günü tabii ki yirmi bir senedir Türkiye'yi Türkiye olarak yurt dışında, dünyada ve her yerde kendi ülkesini bile zirveye çıkartan bir lider Recep Tayyip Erdoğan varken e, diğerlerini yani e, maalesef ismen bile anmak istemiyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi Ramazanlar. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy vereceksiniz, değil mi?
Evet, inşallah.
Recep Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan. Hangisine oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Kardeşim nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nerede oturuyorsun?
Sultanbeyli'nde.
Sultanbeyli'de ama burada yaşıyorsun.
Yok, çalışıyorum.
Yani gün içinde burada yaşıyorsun. Çiftlik mahallesindesin.
Yani. Evet.
Peki. Seçimlere az kaldı. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce.
Evet.
Oyunu kime vereceksin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Yaş kaç bu arada?
Evet. yirmi yedi.
yirmi yedi. Eyvallah kardeşim. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olasın. Abi sen karar verdin mi?
AK Parti'ye vereceğiz. Karar verilmiştir AK Parti.
Eyvallah. Sen abi?
Aynen. Yola Herhalde kim olacak başka?
Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Başka yok.
Eyvallah. Kolay gelsin abi.
Sıkıntı yok.
Abi kime vereceksin oyunu?
Lambaya.
Lambaya.
Evet, aydınlık devam etsin diye.
Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Lamba diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Eyvallah. Kolay gelsin. Burası Çiftlik Mahallesi mi, Çavuşbaşı mı?
Çavuşbaşı Çiftlik Mahallesi.
Çiftlik Mahallesi.
Yüzde sekseni burası AK Partili. Yani bunu kimseye doğrusunu söylemeye gerek yok. Yani herkes biliyor, söylemiyor.
Sen kime vereceksin?
Ben AK Partiliyim abi.
Ha, Recep Tayyip Erdoğan'a veriyorsun.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz abi.
Ben de teşekkür ederim.
Burada mı oturuyorsunuz?
Yok, Çekmeköy'de oturuyorum.
Çekmeköy'de.
İşim burada.
Ama burada, burada çalışıyorsun.
İşim burada.
Peki. Recep Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce. Oyunu kime vereceksin abi?
<laughs> Ya on tane adam toplasan bir tane Recep Tayyip etme, etmez. Recep Tayyip Erdoğan'dan başka lider var mı? Bu ülkeyi yönetebilecek başka bir lider var mı? altı tane masanın üstüne, yedi tane, yedincisi masanın altında aşağıdan vuruyor. Dediklerini yapmadım, aşağıdan vuruyor. Ses çıktı mı hemen kıvırmaya başlıyorlar dansöz gibi. Böyle bir ülke yönetilir mi?
Siz bu sebeplerden dolayı Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz.
Her zamanki gibi.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Her zaman. Ben teşekkür ederim.
Efendim iyi günler. İyi günler. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Oy kullanacaksınız.
Evet.
Karar verdiniz.
Evet.
Oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a mı, Kılıçdaroğlu'na mı, Muharrem İnce'ye mi veriyorsunuz?
Her zaman Erdoğan.
Her zaman Erdoğan. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ona da teşekkür ederiz her şey için.
Evet. Sen oy kullanıyor musun?
Yok abi, kullanmıyorum. on sekiz yaş küçük.
Kullansan kime verirdin?
Ya ben kimseye vermezdim ama verirsem C H P olabilir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.